O ankete. Asal'ın anketi. Asgari ücret ve emekli aylığı sonrası bir anket yapmış Asal. Anket hangi tarihte yapmışlar? Hemen söylüyorum. Hemen paylaşıyorum. 10-14 Ocak tarihinde bir anket yapıyorlar. Diyorlar ki Türkiye'de seçim olsa, pazar milletvekili olsa ne olur? 26 ilde yapmışlar, 1800 kişiyle yapmışlar bu anketi ve çıkan sonuç okuyacağım, paylaşacağım. Bu arada 7 Ocak'ta Vedat Işıkhan en düşük emekli aylığı ile ilgili meseleyi açıklamış. Aslında emeklilerle ilgili durumu da açıklamıştı. Yani bu ilk anket oluyor. Çıkan sonuç da şu. CHP tekrar bu bir tepki oyuyla birlikte, çünkü Türkiye'de ciddi böyle bir durum söz konusu, 31,9'a çıkmış. AK Parti'de düşüş olmuş, 29,6'ya düşmüş. DEM Parti 9,6, MHP 8,9 olarak görülmüş. Asal'da araştırma yapan, bu meseleyle ilgili araştırma yapan Adem Belede durumu bir özetleyip şöyle bir şey söylemiş. Diyor ki Ocak ayı araştırmamızda AK Parti'nin oy kaybı yaşamasının temelinde asgari ücret, memur ve emekli maaş zamlarının oluşturduğu tepki. Tamam, bunu biliyoruz. Peki diyor AK Parti nasıl bir şey yapacaklar? Muhafazakar İslamcı kesimden oy kaybı yaşayan AK Parti, milliyetçi seçmenden oy alabilecek hamlelerine devam edecek. Bakın çok kritik, ince, önemli bir nokta. Diyor ya muhafazakar İslamcı kesimden oy kaybı yaşayan, yani işte destekliyorlar evet ama bu ekonomiden kaynaklı desteği çeken bir kitle var. O kitleyi kazanmak yerine, o kitlenin desteğini almak yerine ne yapacak? Milliyetçi seçmenden oy alabilecek hamlelerine devam edecek. Yani bir anlamda bu şu demek olacak. Tekrar işte evet durum kötü ama dış güçler, işte biz zor bir dönemden geçiyoruz, zor bir süreçten geçiyoruz. Şimdi bir de bir Trump dönemi yaşanacak 20 Ocak itibariyle. O da birçok yönüyle ortaya atılacaktır, konuşulacaktır. Hatırlıyor musunuz Trump döneminde <clears throat> şimdi iktidardaki birçok kişi Trump'ı yani geldiğinde çok sevinen oldu ama ekonominin esas tahribatlarının büyük bir bölümü o dönemde alınmıştı. Trump'ın o tehditleri vesaireden sonra çok konuyu dağıtmadan konuşmak istiyorum. Yani aslında iktidarın bir bu analize göre bir noktaya kayacağını ifade ediyor. Hani emekliyi ikna etmek, memuru, asgari ücretli, memur emeklisini ikna etmek yerine milliyetçi bir seçmene sesleneceğini söylüyor da valla bu tutmuyor işte, yani deneniyor bu. Uzun bir süredir deneniyor, tutmuyor. Suriye olayında tuttu diyebilirsiniz. Suriye olayı bakın böyle gündelik bir mesele değil, 6 aylık, 1 yıllık bir mesele değil. Yıllardır olan bir mesele ve global bir konu. Bu konuda iktidarın olumlu anlamda bir reaksiyon alması çok normalde. Çok normalde ama dikkatimi çeken şey şu.
O dönem Suriye olayı meselesi olduktan sonra herkes dedi ki tamam iktidar üstüne ekledi bir 5-7 puan falan diye. Ama bu gelen ankete baktığımızda böyle bir sonuç çıkmıyor. Herhalde o destek tekrar kırılma noktasına evrilmiş vaziyette. Çünkü insanlar o ilk havayla birlikte şey düşündüler. Aa, tamam işte Suriye'de her şey düzeldi, iyiye gitti. Suriyeliler ülkesine geri dönecek, işte kapılar paylaşıldı. Hatta yanlış fotoğraflar paylaşıldı bilinçli olarak falan. Hani halkta öyle bir algı oluşsun diye, böyle bir rüzgar essin diye. Tam da emeklilerin, asgari ücretlerin konuştuğu dönemde bu tartışılmıştı ama öyle bir dönüş olmadı. Beklenenin çok altında bir dönüş oldu ki normal, Suriye'nin toparlanması edilmesi falan çok daha uzun bir zaman alacak. Yani özetle şunu anlatmaya çalışıyorum. Çok konuyu biraz burada da analiz etme noktasında bir şeyler paylaşmak lazım. Diğer anketlere de bakmak gerekiyor. Gelecek olan anketlere de bakmak gerekiyor. 2025 yılında iktidar bu gördüğünüz 29,6'nın, kişisel fikrim 25'in altına inmemesi için elinden gelen her şeyi yapacak. Çünkü şöyle bir özgüvene sahipler. Siz de yazabilirsiniz yorumlarda. Ya kardeşim ben daha muslukları açmadım. Yani ben daha açmadım muslukları. Durun bakalım, ben daha muslukları açacağım seçim hattına girince. Ben onu her türlü toparlarım gibi düşünüyor. Oradan yine ciddi bir destek alabileceğini düşünüyor. Bu tutar mı tutmaz mı beraber bakacağız, edeceğiz. Şimdi emekli bir vatandaş CİMER'e bir şikayette bulunmuş. Aranızdan hiç izleyicilerimiz arasında CİMER'e şikayette bulunan var mı? Yani şu yüzden ya kardeşim ben geçinemiyorum bu emekli maaşıyla falan diye. Şimdi emekli vatandaşın CİMER'e şikayeti şöyle gerçekleşmiş. Diyor ki CİMER şikayetinde hemen şöyle bir ekrana alıp paylaşmak istiyorum. Konu açlık sınırının altındaki ücret ve emekli maaşlarına ilişkin şikayet sayın yetkili diye bir başvuru yapmış. Çok güzel. Ve başvuruyu da öyle ben işte direkt olarak geçinemiyorum, edemiyorum falan diye değil de yasalarla, hukukla destekleyerek anlatmış. Demiş ki İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 25. maddesinde belirtilen yaşam standartlarına aykırı diyor bu durum. Çünkü diyor biz açlık sınırının, açıklanan açlık sınırının altında maaş alıyoruz ve diyor hani İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi umursanmıyor. Peki bizim anayasamıza göre 2. 5. ve 49. maddelerinde belirtilen sosyal devlet ilkesi ve çalışma hakkıyla bağdaşmamaktır. Bu bağlamda asgari ücret ve emekli maaşlarının yıl sonuna kadar açlık sınırının üzerinde olacak şekilde yeniden düzenlenmesini talep ediyorum demiş. Tamam, çok güzel, güzel bir talepte bulunmuş. Peki sizce ne cevap gelmiştir? Nasıl bir cevap gelmiştir? Bu mesele şu hemen şu şeyi pardon yanlış noktada aktardım. Evet, buldum tekrardan. Gelen cevap şu. Önce tabii CİMER'den SGK'ya iletiliyor. SGK bağımsız ve hizmet akdiyle çalışan Emeklilik Daire Başkanlığı'na, yani SGK'ya yine iletiyor diyelim. O daire başkanlığından gelen cevap şu. Diyorlar ki Emekli maaş zamları ve ikramiyeleri Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle belirlenmekte olup kurumumuz uygulayıcıdır diyor. Yani özetle kardeşim bize yazıyorsunuz tamam da diyor bizim bir alakamız yok. Biz diyor sadece bir karar çıkar diyor. Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde bir karar çıkar diyor. Biz de diyor sadece uygularız. O karardaki sonuca bakarız. Valla SGK bunu söylüyor, TÜİK bunu söylüyor, itirazlar sonucu herkes bunu söylüyor ama aslında yalan yanlış bir ifade de kullanmıyorlar. Haksız da değiller. Ne diyecekler? Bunu söyleyecekler. Çünkü öyle. Cumhurbaşkanlığı kararnamesinden çıkan karara göre bir sonuç çıkıyor. Dolayısıyla da TÜİK'in, işte SGK'nın vatandaşın bu CİMER şikayetine ya da işte Seyfettin Çilesiz biliyorsunuz Onursal Yargıtay üyesi dava açmıştı. Onun davası sonucunda verilen TÜİK'in işte satır cevabındaki satır aralarında yine böyle bir sonuç ortaya çıkıyordu. Ne diyor TÜİK mesela? Biz sadece istatistik hesaplarız kardeşim diyor. Biz diyor karışmayız zamlara. Bu diyor iktidarın elinde olan bir şeydir meselesine çıkıyordu ya. Yani topu kendi üstünden atma durumu ama haksız değiller işte yani. Haksız değiller. Durum bu. Durum bu. Haksız değiller. Sadece problem şu. TÜİK ve işte SGK açısından problem şu. Birinci problem TÜİK bir kere rakamları doğru düzgün açıklamıyor. Bu TÜİK'in haksız olduğu nokta. SGK açısından da durum şu. Gelir gider dengesi artıya geçmişken, prim gelir gider dengesi artıya geçmişken ve doğru düzgün prim ödemeyenleri denetlemeyip paraları toplamadıklarından dolayı emeklilere de ekstra bir kaynak, hani bütçe yok diyor ya iktidar mesela. Topu başkasına atıyorlar ya, onların suçlu olduğu noktaları anlatmaya çalışıyorum. Onların da suçlu oldukları noktalar maalesef bu. Şimdi biraz tabii yorumlarınızı incelemek istiyorum. Her şeye kaynak buluyorlar. Yani işin özeti bütçeymiş, bütçeden dolayıymış, dengeden dolayıymış falan değil yani. Mesele öncelik konusu. Öncelik edinmiyorum diyor. Öncelik edinmiyorum diyor. Şimdi